Dokunmak mı yüreğini acıtırdı, yoksa acılar mı yaşardı? Yaşardı gönlünce, dokunmak mı yüreğini kükretirdi? Kükrerdim, titrerdim, acılarımla kükrerdim. Yok sayardın gönlünü, hasat oldum bu gönlünce. Zaman geçmez, zaman sensin, zaman sendin, hicran yaram gibiydin. Kükrerdi bu aşkın ilikleri. Aşk neydi? Aşk zamansız mı beklerdi? Yüreğin gibi yanardı. Hey, aşka sesleniyorum, yüreğime sesleniyorum. Aşk yalandı, aşk sendin, aşk bahardı. Bahar gibiydi yüreğince, yüreğin akardı aşk gibi. Evet canlarım, Sima'la Şiirsel Saatlere hoş geldiniz. Gönül dostlarım, canım nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir taneciklerim benim. Evet canlarım, istek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz, TikTok'tan da yazabilirsiniz. AKYZ Sima yazıp bana ulaşabilirsiniz diyorum. Bugün, ay pardon, konuşamadım, boğazımda kaldı. Bugün çok tatlısınız, çok güzelsiniz can dostlarım. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor zamanlarınız? Nasıl geçiyor? Şiir seviyor musunuz? Şiir okumayı sever misiniz? Yazmayı sever misiniz diyorum. Bir taneciklerim benim, cansınız. Siz bir tanesiniz. Vefalı dostlarımsınız. Evet canlarım, çok güzel şeyler yapıyorsunuz galiba. Allah Allah diyorum. Vallahi güzel şeyler görüyorum orada. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. El işi gibi çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Vallahi çok güzel. Bitince bana da gösterin diyorum. Benim hiç el böyle becerilerim falan yoktur. Hiç öyle bir yeteneğim olmadı. Vallahi resimde bile çok sıfırımdır gerçekten. Resim bile yapamam bazen. Ama ilkokuldayken tavşan çiz derdi öğretmenim. Çizemezdim, öğretmenim çok gülerdi. Öyle bir yeteneğim hiçbir zaman olmadı. Ressam olsun, el işi olsun, öyle bir hiçbir zaman olmadı diyorum. Diyorum Allah kolaylık versin diyorum ama bitince göster bana diyorum. Değil mi? Evet canlarım, devam ediyorum o güzel şeylerim. El işi gibiydin yüreğinde, can gibiydin. El işi neydi yüreğinde? Yüreğin yanar, naz etme gönlünce. Akardı, sular gibi akardın. Derinleşiyor duygularım, kirlendi bu yürek. Bakarsın sen de yüreğine, el işi gibisin. Sevmek neydi? Zamana bıraksan gönlünce. Hey, zaman neydi? Zaman hesapsızdı. Hesabım kalmadı sende. Hesabım kirlendi. Hesapsız sayar. Bahar gibisin sen de. Yaşar gibisin. Gidiyorsun eller kapısında. Bahar gibisin. Evet canlarım, bahar gibisin dedik. Sen de eller gibisin dedik. Allah Allah diyoruz.
Kimlere armağan oluyor bu güzel şiirler diyoruz. Allah diyoruz, bu gönül yaraları, kırgınlıklar bitsin diyoruz. Arkadaşlar hiç biliyor musunuz değmez biliyor musunuz? Değmeyen insanlar için üzülmeye değmez biliyor musunuz? Hayatınızı harcamaya, zamanlarınızı harcamaya değmez. Sizin kıymetinizi bilmeyeni sallayın gitsin diyorum. Hani derler ya şutla gitsinler. Şutlayın gitsin gerçekten. Hayatınızı mahvedeceğinize yalnız olmayı tercih edin gerçekten. Boş verin ya, yalnızlık her zaman iyidir. Şiirlerimiz var, bomba gibi şiirler yapıyoruz. Allah Allah diyorum can dostlarım. Benim yüreğim senin gibi yanardı. Benim yüreğim vefa oldu. Vefa neydi yüreğinde? Benim yüreğim aşktı. Benim gibi aşktı. Benim yüreğim yandı. Zalim, zalim o gözyaşlar kayboldu. Benim yüreğim acı çekti. Hey benim yüreğim sendin. Benim yüreğim senin gibi yandı. Yandı bu ateşlerde. Benim yüreğim senin gibi akardı. Alev su gibi akıyor. Benim yüreğim acıydı. Acı sevda, acılar sevda yerleri gibi kokuyordu. Benim yüreğim sendin. Evet, benim yüreğim sendin dedik. Sevda yerleri gibi kokuyor dedik. Allah diyoruz, sevda mı kokuyor gönül dostlarım? Ah ah diyoruz. Ah sevda, sevdalar keşke gönlümüzde olsa değil mi gönül dostlarım? Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.